Şimdi dernek başkanım Sayın Musa Pala'yı ve öğretmenlerimizi buraya davet ediyorum sandalye teslim törenini yapmak için.
Cumhuriyet İlköğretim Okulu ve öğretmenlerin e, katkılarıyla e, derneğimize iki adet manuel tekerlekli sandalye bağışında bulundular. E, bu güzel davranışlarından için başta öğretmenler ve öğrenciler olmak üzere herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Bu büyüklere ve diğer kurumlara örnek olacak, teşkil edecek bir davranış olarak görüyoruz. Bunun diğer okullara ve diğer e, insanlara bir örnek olarak bunun devamını bekliyoruz. Bu e, nazarda hocalarıma tekrar teşekkür ediyorum. Hepiniz e, iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Sizle de olmak çok mutlu edici bir olay. Teşekkür ederim.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerin devamını diliyoruz. Bir emsal teşkil etsin. Bütün Aliağa bu iş için canla başla çalışsın istiyoruz. Bizden de tabii ki Cumhuriyet İlkokulu'ndan da bunun devamı gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Hocam şöyle e, iki A sınıfı.
Teşekkür ederiz. Güle güle kullanın.
Ben Sibel Farukoğlu, Cumhuriyet İlkokulu öğretmeniyim. Ee, biz Engelliler Haftası ile ilgili e, bir etkinlik yapmak için e, görevli öğretmen olarak Tülay Hanım'la beraber e, göreve talip olduk. E, ve Engelliler Haftası ile ilgili bir farkındalık e, projesi yapalım istedik. E, öncelikle e, sınıfımızda, okulumuzda e, bir dans gösterimiz oldu ve bütün okulun e, katılımıyla e, sarı renk giydi o gün bütün öğrencilerimiz ve o gün e, bütün okulun katıldığı bir dans gösterisi yaptık ve çocuklar e, bunu gerçekten e, çok benimsediler ve hemen e, akabinde de e, böyle bir e, yardım projesi başlattık.
Sarı.
E, ve bütün okul, sadece bizim sınıfımız değil, bütün okul bu yardım kampanyasına katıldı.
Cumhuriyet İlkokulu'ndan Tülay Bostancıoğlu, Sibel Hanım'ın da bahsettiği gibi Sosyal Sorumluluk Projesi adında e, Engelliler Haftası'nda görevli iki öğretmendik. Görevlerimizi paylaştık. E, Biz sınıf olarak kermes düzenledik farkındalık yaratmak için. Ee, diğer öğretmen arkadaş da kermes yaptı. Bazı sınıflar kumbara hazırladı. Kumbara yıl boyunca biriktirdiler. Sonra bu hafta içinde topladık. Gördük ki iki tekerlekli sandalye alabiliyoruz. Onları alıp bugün teslim etmenin gururunu yaşıyoruz. Ee, iki kişiye can olduğumuz için mutluyuz.
Bugün e, Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nun ve öğrencilerinin öğretmenleriyle beraber e, bir farkındalık projesi olarak e, bir kumbara oluşturmuşlar okullarında. E, öğrenciler harçlıklarından, veliler, öğretmenlerin katkılarıyla bir miktar para toplayıp derneğimize iki adet manuel sandalye bağışladılar. Bu güzel davranıştan dolayı öğrencileri ve öğretmenlerine okula e, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Bu tür e, projelerin e, devamını bekliyoruz. Bu sadece bunu sandalye bağışlamak olarak görmemek lazım. Bu halkın birleşiklendirilmesi, e, farkındalığın arttırılması ve Engeller ve Engeller Derneği'nin yanında olma adına çok önemli buluyoruz. Bu yüzden tekrar tekrar hepsine teşekkür ediyoruz. Bu tür projelerin devamını bekliyoruz.